İbrahim abi diyor ki senin ailin diye 3,5 olur diye.
3,5.
He.
3,5'tan olur ben be.
Karı 3,5.
Ha, 3,5'tan.
1 milyar. 2 milyar. 3 milyar bir de 500. Niye az mı?
1 milyar, 2 milyar, 3.
3 milyar.
Bir de 500.
Bir de 500, 3,5.
Yine de az.
Az.
Ha, 3 milyar ama ha 1 lira.
Allah gözünü doyursun lan. Oturduğun yerde.
Yok. Benim, bunun hastası var, şekeri var. Bunun hastaları, bu yaşlılara kim bakıyor?
Torunu var, torbası var deyin.
Sonra torunları var, kira veriyor. Bunları kim düşünüyor? Kira parasını da bulsun üstüne. Yalan yok. Ya bakım parasını da bulsun üstüne. Bu hastalar, yaşlılar bakılacak. Bundan sonra evin kirası var. Torun torba var. Çocuklar harçlık isteyecek. Ben onu kabul etmeyeyim. Tabii gözüme gitsin o.
3000 lirayı sen Tayyip'e ver bak geçinebileyim onunla. Gelsin geçinsin bakayım.
Tayyip'e vereceğim bu parayı. Tayyip'e göndereceğim ben bunu mektubuna.
Zarfın içine koy gönder.
Sana yetiyse derim, bana da yeter derim. Sana yetiyse bu 3,5. Al sana yetsin derim.
Doğru doğru söylüyorsun ya.
Sana yetiyse derim, bana da yeter derim.
Ya 4000'den aşağı emekli aylığı 4000'den aşağı olmaması lazım aslında yani.
Benim evime ne? Gelsin benim evime baksın da ona göre versin bana şeyi. Bir de
Evi bakmaya gerek yok. Pazara,
evi baksın.
markete pazara baksın yeter.
Pazar, Emre de değil, pazardan ne alayım? Her şeyini alayım diye şeyden, marketten değil.
Niye Emine?
Pazardan alacağım, marketten hiçbir şey almayayım biz diyor.
Ya neye almıyor?
Anne bana alırım ben niye bilmem.
Yine alıyorsun ya.
Bundan sonra. Vallahi bir de
Tüp 200 lira olmuş zaten. Ayda bir tüp kullanıyorsun. Bir ayda o yetiyor, bitiyor.
Bunlar ev yapacak.
Elektriği de %50 zam geldi. Biz şey ödüyorduk. 250 ödüyorduk. 125 daha 350, 375. 400 liraya yakın şeye gidiyor. Elektriğe gidecek şimdi. 400 lira.
Kaybedeyim de bizim başa ayrı o ceyranı ödesin o. Ayrımı da versin bana. <laughs> Ceyranı,
Para vermesin aslında, geçimimizi sağlasın yeter.
Ceyranı ödesin.
Para vermesin.
Ha, para vermesin. Ceyran parası vermesin bize.
Ulan arkadaş ya valla.